Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çileği de kesemizi daha önce göstermiştim arkadaşlar. Keseyi yapmıştık beraber. Şimdi de bu çileğin kesemizin yaprağı nasıl yapılır ve çiçeğiyle beraber sizlere anlatacağım arkadaşlar. Çok kolay, fıstıklı, güzel bir model. Şöyle arkadaşlar, bunu da yeni bir lifin yaprağı olarak yapmıştım. Şimdi yeni başlayacak arkadaşlarımla beraber yapacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle yeşil ipimi şöyle 8 zincir çekiyorum. 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen buradan şu şekilde halka oluşturuyorum. Burada arkadaşlar 2, 3 zincir çekiyorum ve buraya şöyle ipimi kaldıraraktan 1, 2, 3 ve 4 fıstık yapıp elimle tutup burayı çekiştiriyorum arkadaşlar. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tekrar fıstık yapıyoruz buraya. Şu şekilde arkadaşlar. Aralara bir zincir, 6 adet fıstık yapacağız arkadaşlar. Şöyle fıstıklar kabarık olsun diye aradan ipimizi şöyle çekiştiriyoruz. Tekrar bir zincir, 1, 2, 3, 4. Tekrar fıstığımızı topluyoruz arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4 oldu. Aralarına bir zincir. Halkamızın içerisine 3, 4. Tekrar burayı topluyoruz. Şöyle bir zincir, 1, 2, 3, 4 topluyoruz ve yandaki ipimi şu aradan çekiyorum arkadaşlar. Buradaki köşeden hemen kaydırma tekniğiyle bunu yuvarlak bir şekil alıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya şurada bir zincir çekiyorum ve şu ara boşluğunu arkadaşlar tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve buraya 1 2 3 fıstık yapıyorum. Tekrar ipimi tutuyorum. Araya bir zincir ve aynı yere tekrar fıstık yapıyoruz. 2 3. Tekrar şu şekilde arkadaşlar. Tekrar aralara bir zincir çekiyorum. Bu araya tekrar 3 sarıyoruz. 2 3. Burayı tekrar topluyoruz arkadaşlar. Aynı yere bir zincir, tekrar 1 2 3. Tekrar burayı şu şekilde arkadaşlar 2 4 10 adet olacak burası. 1 2 3. Tekrar topluyorum ve bir zincir ve buraya tekrar 3 yapıyoruz. 2 3 sarıyoruz tığımıza ve topluyoruz. Şu şekilde 2 4 6 oldu arkadaşlar. 10 adet olacak bu köşeleriyle beraber. 2 3. Tekrar burayı topluyoruz. Şöyle aynı yere tekrar 3 yapıyoruz. Şu şekilde 2 4 6 8 oldu. Bir zincir çekip tekrar bu araya 1 2 3. Hemen aynı yere bir zincir ortaya çekiyoruz. Aynı yere tekrar fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bu yaprak da arkadaşlar bu lifi daha gösterişli bir şekil aldırıyor. 1 2 3 4 5 oldu. 5 tane oluyor. 10 fıstık oluyor arkadaşlar. Şimdi burada bir zincir çekiyoruz. Şurada görmüş olduğunuz fıstığımızın ikinci sırasını yapıyoruz arkadaşlar. Bu birinci sırası ve şu ikinci sırasını yapacağız. Burada da şimdi hemen buraya arkadaşlar 1 2 3 4 fıstık yapıyoruz. 4 sarıyoruz ve burayı şu şekilde topluyoruz. Büyüttüğümüz için arkadaşlar 1 2 zincir çekiyoruz. Hemen şu araya arkadaşlar buraya 1 2 3 4 sarıyorum.
Şöyle bir iki zincir ortaya, aynı yere 2 2 3 4 sarıyoruz buraya. Fıstığımızı biraz dolgun olması için. Burada arkadaşlar bir tekli bir çift yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Hemen buraya tekli yapıyorum. Bir çift bir tek oluyor arkadaşlar. 4. Şu şekilde. Burada ipim biraz düğüm olmuş arkadaşlar. Bunu koparacağım daha sonra. Şunu şöyle topladım. Şimdi tek oldu. Tekrar bir iki zincir çekiyorum. Bu araya çift yapıyoruz. 1 2 3 4. Şöyle tekrar burayı topluyorum. Bir çift yapıyoruz, bir tek bu üst katmanın arkadaşlar. Şimdi burayı tek yaptık. Hemen bir iki zincir yanına çift yapıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir çiftli yaptık. Bu iki tane oldu arkadaşlar. Şu ara zincirini görmüşsünüz. Tekrar buraya çift ip atıyoruz. 2 3 4. Şöyle ikili oldu. Tekrar iki zincir çiftin battığımız yere arkadaşlar buraya 1 2 3 4 batıyoruz. Şu şekilde tek battık ve buraya çift batıyoruz. Bu hizaya arkadaşlar bir tek bir çift batıyoruz. Tek battık. Bunun hizasından şöyle göstereyim. Tekrar çift batıyoruz.
Tekrar burada tek batıyoruz araya. Daha sonra dilimlerini göstereceğiz. Bir tek bir çift, bir tek bir çift yaptık. Şuraya da arkadaşlar 1, 2, 3, 4 sardık. Şu şekilde buraya da çift yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şu şekilde. Şimdi burada hemen bu köşeye arkadaşlar şöyle bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi sarıyorum. Tığımı arkadaşlar. Şu şekilde bir fıstık yapıyoruz. 1, 2 zincir araya. Burada 1, 2, 3, 4. Biraz kabarık istiyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle 1, 2 zincir, tekrar şu araya 2, 3, 4. Şu yanda arkadaşlar 1, 2, 3 fıstık yapıyoruz bu araya. Şimdi de buradan şu orta fıstığını yapacağız. 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar bu ikinci sıradan sonra üçüncü sıra hemen dönüyoruz. Şöyle dilimini yapacağız. Bu tarafa bir zincirle battık. 2 zincir çektik. 1, 2, 3 ve 4. Hepsini 4 sardığım için bunu da 4 sardık arkadaşlar. Şöyle bir fıstığımız oldu. 1, 2 zincir. 1, 2, 3, 4. 1, 2, Hemen şu araya arkadaşlar 1, 2, 3, 4 fıstık yapıp şimdi 3. fıstığımızı da bu şekilde bitirdik. Hemen döne döne arkadaşlar buradan dibine batıp 2 zincir, 1, 2, 3, 4. Hemen fıstığımızı 1, 2 zincir çekip aralarına 3, 4 fıstık yapıyoruz. Şu şekilde dönüyoruz bir zincirle arkadaşlar. Hemen buraya batıyoruz. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3, 4. Burada arkadaşlar her dilime dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi burada bu tarafa dönmemiz için hemen şu şekilde bir zincir çekiyorum, dönüyorum. 1, 2, 3 zincir, merdiven gibi buradan iniş yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, bu araya şöyle iniş yapıyoruz. Dilimleri ortaya çıksın diye. 1, 2, 3, hemen bu köşelerine zincirle iniş yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde hemen buradaki yana geçiş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dilim oluştu. Diğerlerini de aynı şekilde 4 fıstık yapıp 3, dörtlü sarıyoruz ve bu şekilde 1, 2 zincir her kafesin olduğu bölüme 4 yapıp şimdi döne döne tekrar 4. sırayı yapıyoruz. Şu şekilde ikinci fıstığımız, 2 zincir ve buraya 1, 2, 3, 4, 3 fıstık oldu. 2 zincir ve bu araya 1, 2, 3, 4. Bu şekilde 4 fıstığı yaptıktan sonra arkadaşlar döne döne aynı şekilde 4, 3, 2, 1 olarak bu şekilde dönüyoruz.
3, 4. Şimdi 4 oldu arkadaşlar. Şimdi bu araya 1, 2, 3 yapacağız. Aynı bu dilim şeklinde devam ediyoruz. 4, 3, 2, 1 olacak. Tekrar 4 sarıyoruz fıstığımızı. Şu şekilde gördüğünüz gibi 4, 3, 2, 1 olarak küçültüyoruz. Şimdi arkadaşlar son bölümde buradan inişimizi yaptık. Aynı şekilde tekrar 4 adet fıstık yapıyoruz. 2, 3, 4, 2 zincir çekiyoruz ve hemen yanındaki fıstığın arasından 1, 2, 3, 4 adet fıstık yapıyoruz. Tekrar tığımıza sarıyoruz ve 1, 2 zincir çekiyoruz. Hemen şu araya 1, 2, 3, 4, 1, 2 zincir çekiyoruz ve şu araya arkadaşlar tekrar 2, 3, 4, dörtlü fıstık yapıp bir zincir çekip dönüyorum şöyle arkadaşlar. Hemen şuraya zincirimle batıp 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 yaptık. Bunları da arkadaşlar aralarını 3'e de ekleyeceğiz. 2, 3, 4. Fıstıklarımı hep 4 sardım bu tepelerde arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Tekrar şimdi 4 yapmıştık. 3 fıstığımızı yaptık. Hemen bir zincirle döndük. Tekrar 2 zincir. 1, 2, 3, 4. Burada da arkadaşlar 2 oluyor. 3 yaptık. Şimdi 2 yapıyoruz. 2, 3, 4 sardık. Şimdi 2 ve sonuncuda da bir zincir çekip batıyorum hemen. 1, 2 zincir. Son fıstığımı da buradan yapıp merdiven gibi iniş yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen buradan dönüş yapıyoruz. 3 zincir. Şu şekilde 1, 2, 3 zincir ve bu aralarda şöyle dilim olması için arkadaşlar bunu da böyle İnişimizi bu köşeye kadar iniyoruz. Buradan da arkadaşlar düzgün bir şekilde olması için de burada koparıyoruz. Şu şekilde bunları böyle çileğimizin üzerine şu şekilde koyacağız arkadaşlar. Şimdi ben pembeden tekrar çiçeğimi nasıl yaptığımı da göstereyim. Ve ortasına lifimizin tam buraya dikiyoruz arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 halka yapacağız arkadaşlar. 6 zincir çektim. Ve şöyle bir halka içerisine 1, 2, 3 zincir çektim ve buraya şu şekilde kafes oluşturuyoruz arkadaşlar. 6 adet kafes yapacağız. 2 halkası oldu. 3 kafes oldu. Aralarına 2 zincir. 1, 2, şu şekilde kafesi oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 kafes oldu. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Ve burada şu kafesten arkadaşlar bunu şöyle çekiştiriyorum. 2, 3 zincir çekiyorum ve buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen buradan tutuyorum. Şu şekilde arkadaşlar tekrar fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3. Hemen bunun dibine giriyoruz. Hemen yanına düzgünce şu şekilde batıyoruz. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kabarık olsun diye arkadaşlar biraz fıstıkları çok sarıyoruz böyle. 3 zincir, tekrar dibine iniyoruz. Buradan yana geçiş yapıyoruz arkadaşlar. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şu şekilde 6 adet fıstık olacak arkadaşlar. 3 zincir, tekrar dibine iniş yapıyoruz ve yana tutturuyorum tığımı. 2 3 zincir, 1 2 3 4 5 6. Şeker pembesi de çok güzel oluyor arkadaşlar. Şurada yapmış olduğum gördüğünüz gibi 4 oldu. 2 3 zincir, tekrar dibine iniyoruz. Buradan yana direkt geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Bu kafesimize 3 zincir, 1 2 3 4 5 6 sarıyoruz. Tekrar topluyorum. Şu şekilde 2 3 zincir ve iniş yapıyorum. Ve son fıstığımı da yapıp 1 2 3 zincir, tekrar 6 sarıyoruz. İpimi atıyorum. 2 3 4 5 ve 6. Burada topluyorum. 1 2 3 yapıp aynı yere yapıp koparıyorum arkadaşlar çiçeğimi. Burada hemen altındaki ipimi şurada gizlemek istiyorum. Çiçeğim oldu arkadaşlar. Şimdi ortasını da şu fıstığını nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Bunu da şöyle krem ipim var arkadaşlar. Krem ipimle, biraz kalın bu arkadaşlar. Daha fıstık kaba dursun diye 3 4 5 zincir çektim. Hemen ikinciye şu şekilde 1 2 3 ve 4 sarıyorum arkadaşlar. Burayı da topluyorum. 1 2 3 zincirle de burayı koparıyorum arkadaşlar.
Şu şekilde bir fıstık oluşuyor. Daha sonra bunu tam ortaya şu şekilde monteleyeceğim. Şöyle üstüne getiriyorum. Alttan çekiyorum. Hemen buradan tekrar bunu üstten geçiriyorum. Alttan çekiyorum bunu. Şu şekilde bunu burada düğüm atıyoruz arkadaşlar. Sıkıca bağlıyoruz. Şu şekilde fıstığımızın tam ortası ve arkadan iplerimi kesiyorum arkadaşlar. Bunu tam yaprağın ortasına dikeceğiz. Şu şekilde liflerimize bu şekilde monte edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaprağımızı ister kırmızı örebilirsiniz, ister pembe, şu yeşil biraz daha koyu yeşil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar. Fıstık modeli zevkle örülen bir model. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.